Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir konuyu konuşacağız. Daha doğrusu bu herkesin bildiği bir konu. Puppet büyüktür Golden Freddy ya da Golden Freddy büyüktür Puppet konusu var. Bugün sizlerle onu konuşacağım. Bak bu konuyu her yerde görüyorum. Ama ben hiçbir şey demiyorum tabii ki bu konuya. Ya bu konuya benim diyecek bir şeyim yok ama bu konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Birazcık da Fnaf iki Gameplay Roblox falan olacak. İsterseniz devamını da çekerim. Evet arkadaşlar, bu konuda söylemek istedim. Daha doğrusu ne diyecektim, ne diyeceğimi unuttum bu arada. Puppet eşittir Golden Freddy, Golden Freddy eşittir Puppet. Çünkü ikisi de eşit güçte, ikisinin de birinci var. Yani Puppet'ın birinci var diye daha güçlü, en güçlü olmuyor. Mesela kitaplarda en güçlü olan Golden Freddy diye Shadow Bonnie olarak geçiyor ama bir de Stretch Race var orada da. Ben niye söyleyemiyorum ismi? Stretch Race miydi ne? Oğlum ismini unuttum şimdi, bak karakterin işte. Puppet'a benzeyen bir tane karakter vardı, ismini unuttum şimdi bak. O zaten Golden Freddy ile aynı kişi karakter. Bunu da söylemek istedim. Arkadaşlar videolardan da ilk, hiç destek almıyorum. Birazcık kötü oldu. Ana bu. Şimdi Toy Bonnie gitti, bir de o var. E burada ben gameplay'e geçiyorum arkadaşlar. Ben şimdi yapacak bir şeyim yok. Işınlanma Golden Freddy'de. Puppet'ta ışınlanma var mıydı tam hatırlamıyorum. Ama büyük ihtimal Puppet'ta da vardı ışınlanma. Yani ikisi de eşit kardeş. İkisi de eşit. Bir desen ikisi de eşit. Şuradaki ventten bu arada yani ikisi de eşit arkadaşlar. Bu konuyu daha fazla yani bu konuyu fazla karıştırmayacağım. Gameplay yapıyorum çünkü ben adı üstünde. Hem farklı hem de normal bir kanalım ben.
Oğlum sesi full vermeyecektim. Ama bu da direkt attı jumpscare var ya. Böyle dursam sonsuza kadar maskeyle hiç bok olmaz. Ve bazı arkadaşlar bu konuda diyor ki Withered animatronikler F N A F birdeki baba animatroniklerle aynı karakterler diyor. Animatronikler diyor. Hayır, bu gerçek bir teori değil. Zaten teori adı üstünde bir efsane bu. F N A F ikideki Withered animatronikler F N A F birdeki animatronikler değildir ve bunun kanıtı vardır. Mini game'lerde gördüğümüz, daha doğrusu F N A F dört mini game'lerinde de görmüş olabilirsiniz. Fredbear, Fredbear and Friends lokantasına aittir bu Withered robotlarımız, daha doğrusu şurada göreceğiniz. Bu oyunda da böyle bir şey var yani Withered animatronikleri F N A F birdeki animatronikleri benzetiyor. Withered animatronikler asla F N A F birdeki animatronikler olmamıştır ve olmayacaktır. Bu oyun eskiden iki bin on dörtten kalma bir oyundur ve zaten bunu da kanıtlamış durumdayız. Fredbear and Friends lokantasından kalma ve robotlar Withered robotlardır. Yani ikinci oyundaki Withered robotlarımız bunlardır. Ve eğer bunu yazan birini gördüyseniz adını ve kanalın videoya attığı yorumu ya da kendi videosu varsa kanalın ismi ve videonun ismini söyleyin hemen. Başlayacağım direkten ihrayı, daha doğrusu raportu. Hayır bak yapma, ayırıyorum artık. Maskeyi tak. Bir de yan taraftan yemek yiyorum var ya, ben yeni uyandım. Uyanır uyanmaz video falan atmaya başlıyorum. Aktifim yok. Abone kazanamıyorum. Bu iş benim için çok kötü olacak yani. Oruçlu olanlar varsa özür dilerim bu arada.
Ha, maske. Bok mu var lan bakıyorsun? Adım bokuma karıştı. Evet, çok sessiz. Zım, sessizim. Konuşmayı unuttum var ya. Aa! Bok var, bok var. Maske takılmıyor, maskeye dokunamadım. Neyse bu video bu kadar olmayacak. Plushtrap bölümünü de oynayacağım. Ondan sonra bitiririm. Hadi ben Plushtrap. Sen bekleyeceğim lan ben. Bir de hasta hasta video çekiyorum var ya.
Pushed. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. İstek alırsam belki yaparım ama gelmeyeceği için sıkıntı yok. Görüşürüz.